Merhaba. Şimdi yapacağımız nefes pratiği gün içerisinde bu hızlı akışı yaşarken ne kadar eylemlerimiz böyle peş peşe ardı ardına dizilmiş ve gün akışı içerisinde bize böyle bir hız kazandırıyor gibi gözükse de şimdi yapacağımız pratik o hız öyle yapılmaz, dur ben sana nasıl hızlı olunur göstereyim demekle ilgili. Evet, ateş serilerinden oluşan böyle güzel bir nefes pratiği yapacağız. Şimdi buradaki ana konu şu: beden eylemleri içerisinde bazen dediğim gibi ne kadar hızlı olursa olsun atalete düştüğünü fark edebilir. Bedenimize gerekli enerjiyi verirsek ve bunu prana yoluyla da desteklersek oksijen ve karbondioksit döngümüz değişeceği için beden sirkadyen olarak daha değerli bir dengeye doğru geleceği için doğal olarak o akış dediğimiz şey koşturmacadan daha dengeli bir hale gelir. Şimdi bununla ilgili nefesimizden destek alacağız ve bir pratikle bunu taçlandıracağız. Hazırsak başlıyoruz. Evet, önce şu farkındalıktayım. Ellerimi karnıma yerleştirdim. Ben bugün böyle bir oturuş pozisyonu seçtim ama dilerseniz bağdaşta olabilirsiniz. Yeter ki omurganız düz dursun. Ellerim karnımda. Gözlerimi kapattım. Omurgam düz. Evet, omuzlarım rahat, çenem gevşek. Bedenimle ilişki kurmaya hazırım. Burnumdan tatlı tatlı, hızlı hızlı nefes alıp verip başlayacağım. Nefesi karnımıza yönlendiriyoruz. Evet, hazırsak başlayalım. Pratiğe devam et. Evet. Ve burada bunu yaparken piston gibi pıs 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 nefesi karnına doğru yönlendir. Nefesi körüklüyoruz. Şu ateşi bir yakalım. Hadi. Devam. Başta bunu yaparken karnınla burnundan aldığın nefes senkronize olmayabilir. Hiç önemseme. Burnundaki hava akışına odaklan. Karnın sonra oraya senkronize olacak. Evet, devam. Güzel. Derin çek nefesi şimdi. İstediğin yöne. Ve bırak. Oh, şöyle başımız bir küçük döndü mü? Bir döner, bir minik. Güzel. Evet, omuzlarımı rahatlattım. Ellerimi kaburgalarımın olduğu yere şuraya bir yerleştirdim. Şimdi kaburgalarımı açıp onları böyle kapatacağım. Yine başta pek olmayabilir. Önemsemeyin. Siz elinizle bastırın kaburgalarınıza. Evet, hazırsak başlıyoruz. Nefesi alıyorum. Kaburgalarımı açıyorum altını. Nefesi veriyorum.
Kapattım. Al nefes. Aç, genişlet, büyüt kendini. Ver nefes, kapat. Burnundan al, burnundan ver. Evet, al nefesi. Aç kaburgalarını. Genişle, büyü. Oh, şimdi ver nefesi ve küçül. Al nefes, genişle, büyü. Çek derin nefesi. Evet, ver. Küçült. Sonralarında ellerini artık koymaya ihtiyaç duymayabilirsin. Kendi hızında devam et. Al nefesi. Ve ver nefesi. Küçült. Kaburgalarının esnemesine izin ver. Al nefes. Yönlendir nefesi ve ver. Diyafram esnekliği çok önemli. Doğru nefes tek tanımdadır. Gevşemiş ve hareket kabiliyetini kazanmış bir diyafram kasıyla alınan her nefes doğrudur. Evet, ver nefes. Güzel. Hadi bir çekiş daha. Al, doldur içini. Evet ve ver. Güzel. Aç gözlerini, omuzlarını bir rahatlat tekrardan. Şöyle omurganı bir çevir. Güzel. Şimdi şu meşhur Kabalabhati. Ateş nefesi. Burada çok önemli bir trik var. Eğer hiç denemediyseniz bundan başlıyor olmanız zorlayacaktır ama doğrusu da budur diyeceğim artık buraya. Çünkü Kabalabhati alınıp verilen, nefesi o şekilde kullanılan bir teknik değil. Önce göstereyim. Nefesi bir kere de içime alıyorum. Nefesi bir kere de veriyorum artık karnımdan. Verdim. Artık nefes almıyorum. Sadece karnımı bırakıyorum. Bıraktığımda hava içeri girer. Sonra o havayı veriyorum. Tekrar. Ve bırakıyorum karnımı. Sadece bıraktım. Tekrar veriyorum. Ve tekrar karnımı bırakıyorum sadece. Nefesi itmiyorum kesinlikle. Şimdi hava içeride kalacak ki ben o içeride kalan havayı ateşe dönüştürebileyim. Ama sürekli alıp verdiğimde o artık körük nefesi olur. Başka bir teknik ama Kabalabhati kesinlikle nefesi bir kere de çektiğim, içeride tuttuğum havayı ateşe dönüştürmekle ilgilidir. Tamam mı? Şimdi hazırsak başlıyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi nefesi alıyorum karnıma doğru. Aldım nefesi ve burnumdan bir şey fırlatır gibi veriyorum. Artık alma nefes. Bırak karnını. İçi doldu. Ver tekrar. Bak, veriyor. Tekrar bırak karnını. Ver. Tekrar bırak karnını. Ver. Tekrar. Bırak karnını. Ver. Devam et. Hem konuşup hem yapabilmemin tek sebebi içeride havayı sabit tutuyor olmam.
Karnımı bırakıyorum sadece. Bırak karnını. Kası bıraktıkça hava ciğerlerine dolacak. Bırak kası. Hava doldu. Bırak. Hadi devam. Son kez. Derin bir nefes al. Evet. Orijinal Kabalabhati yaptığımızda nefes nefese kalmayız. Ama öteki türlü bu çekişi sürekli yaptığımızda, pratiği bitirdiğimizde oh deyip böyle nefesiniz bozulur ve karnınıza bir acı girer. Nefes çalışmaları sırasında bir yeriniz acımamalı. Nefes çalışmaları sırasında baygınlık geçiriyormuş gibi olmamalısınız. Ya da bu pratikleri yaparken bir yerinizin kasılmaması gerekiyor. Çünkü ben bunu zaten derin gevşeyiş için yapıyorum. Kaslarımı harekete geçirmek ve onları anlamak için yapıyorum. O yüzden en doğru şekliyle yaptığımızda da zaten çalışmanın sizi hiç zorlamadığını da görmeye devam edeceksiniz. Evet, şimdi devreye kollarımı alıyorum artık. Ateşle beraber, yani kollarımı ileriye ve geriye doğru iterek, avuçlarımı her seferinde açarak, karşıda birine çak yapıyormuşum gibi, merkezim şöyle ortada bir yer olsun, ellerimi oraya değdirmeye çalışıyormuşum gibi nefes yapacağız. Sağda burnumdan alacağım, solda ağzımdan vereceğim. Tamam mı? Ritmik bir şekilde yapalım. Kendi ritminizi bulun ve şu olmasın. Böyle değil. Gerçekçi. Gerçekten orada hareketin içinde kalın ve bu itmeyi kollarımızdan hissedelim. Evet, hazırsak önce derin bir nefes alıyorum. İçimi doldurdum. Güzel. Hazırsam başlıyorum. Devam et. Kapat gözlerini. Senkronize ol. Vücudunu çok savurma. Nefesin içinde kal. Sağda al, solda ağzından ver. Evet, sağda al ve solda ver. Devam.
Ritmini bozma. Ortada bir noktaya dokunuyormuş gibi nefesinle hareketin senkronize bir şekilde devam etsin. Evet. Güzel. Hadi. Kollarını daha çok duyumsayabilirsin. Kollarındaki ateşi hissedebilirsin. Hatırlayalım. Kollar neydi? Niyetler. Hayattan almakla ilgili olan enerjimi şimdi oksijenimi artırıyorum. Potansiyelime bir dokunuş yapıyorum ve hayattan almak istediklerimi bu enerjiyle birleştiriyorum. Bu bir farkındalık hali. Nefesi köprü olarak kullanmak bununla ilgili. Hadi devam. Nefesinde kal. Kollarındaki enerji bütünlendikçe bu pratiği çok daha uzun yapabildiğini, çok daha dinamik bir şekilde yapabildiğini fark edeceksin. Kendine şans ver, pes etme. Devam. Evet. Şimdi indir kollarını. Bırak, şöyle derin bir nefes almak istiyorsan. Doldur nefes boşluğunu. Rahatça bırak. Kollarını bırak. Biraz dinlensinler. Omurgan düz. Kalp atışın pıtır pıtır olmuştur. Ateş içinde dönüyor. Güzel. Şimdi bu ateşi kökten bir yukarıya doğru çıkartmak için bir pratikle devam ediyoruz. Evet, şimdi pelvik kaslarımı aşağıya daha çok kullanacağım. Aktif bir çalışma yapacağız. Burada nefesi alacağım. Nefesimi verirken içimi sıkı sıkı toplayacağım. Ve böyle oturuyorsanız gördüğünüz gibi benim gibi yükseldiğinizi fark edeceksiniz. İçinizi toplayın ve olabildiğince sıkın. Tamam. Birlikte yapıyoruz. Kapat şimdi gözlerini. Nefesi al burnundan. Yavaş, uzun, derin. Aldım nefesi. Çekiyorum. Benim için limite ulaştı. Şimdi nefesi veriyorum. Verirken aşağıya sıkıyorum. Verirken sıkıyorum. Sıktım. Alıyorum. Alırken gevşetiyorum. Evet. Güzel. Nefesi her verdiğimde pelvik kaslarımı içeriye doğru sıkıyorum. Nefesi her aldığımda gevşetiyorum.
Ters akım gibi fark ettiyseniz nefesi verirken alttaki kaslarımı sıkıyorum ve rahatça bırakıyorum. Kendi hızınızda, kendi akışınızda devam edin. Ver, sık, al, gevşet. Bırak nefes göğsüne ya da karnına nereye yönlenmek istiyorsa yönlensin. Bedenini sık ve böyle biraz titremesine izin ver. Duyumsuyorsun. Nefes kaslarının her biri birbirine bağlı. Arasındaki enerji akışını sağlıyorsun şu an. Vücuduna verdiğin büyük bir katkı bu. Bütün vücudundaki sistemler, dolaşım, bağışıklık, sindirim, sinir, hepsi oksijenin o görünmeyen yüzüyle, enerji yüzüyle yeniden birbiriyle bağ kuruyor. Evet. Bırak şimdi. Evet, aç bakalım gözlerini. Şöyle belimizi bir çevirelim. Kaslarımızı rahatlatıyoruz. Biraz da diğer tarafa. Evet, şöyle bir pat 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 vücudumuzun noktalarına vuralım. Kasıklarım, bacaklarım. Kendime bir dokunuyorum. Güzel. Yanaklarıma çok nazik. Evet, başımdayım. Boynuma. Evet ve başımın üstüne. Buradayım. Tüm organlarımızı enerjilendiren çok önemli bir merkez A meridyen ağı. Burası tam başımızın üstünde. Biraz onları da enerjilendirelim. Evet, ellerini beline koy. Gözlerin kapalı. Nefesi göğsüne çek tekte. Ve boşalt ağzından. İt ve üfle. Al nefesi göğsüne tekte. Ve ağzından üfle. Güçlü bir itiş. Al nefesi göğsüne. İt.
Al nefes ve it. Ellerini koy kucağına. Nefesini sakinleştir. Rahatça al ver. Şimdi kendine teşekkür ettiğin o gülümsemeyi yüzüne takmayı unutma. Gözlerini açabilirsin. Bedeninle kurduğun bu ilişki gün içerisinde enerjini nasıl kullandığınla ilgili sana fikir verecek. Bu pratiği her gün sabah kalktığında daha henüz hiçbir şey yememişken rahatlıkla yapabilirsin. Her güne uygulamaya başladığın zaman gerçekten günün içine fırlamış gibi değil, enerjini nerede, nasıl ve dengeli kullandığını bedeninin kılavuzunda öğrenmeye başlayacaksın. Diğer derslerde görüşmek üzere.